Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Kavun ve karpuz hasadımız neredeyse bitmek üzere, tükenmek üzere. Bugün bahçemden getirdiğim karpuzum çok güzel, e, çekirdeksiz. Arkadaşlar karpuzun tatlı olmasını isteyenler varsa bakın yaklaş. Karpuzun böyle çizgileri olması gerekir. Nokta nokta, sanki üstünde bir şey gezmiş gibi. İçini açıp bakalım. Bakalım nasılmış karpuzumuz. Kendi bahçemden getirdim. Zaten nereden baksanız belki birkaç gün daha toplanır, ondan sonra biter diye düşünüyoruz. Bakalım karpuzumuz nasıl? Sesi güzel. Sesi güzel ama bir de içine bakalım. Yaklaş içine bakalım. İçi gayet güzel. Tadına bakalım. Şeker.